Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, The Flash dizisinin sekizinci sezon üçüncü bölümü hakkında konuşacağım. Armageddon etkinliğinin de üçüncü bölümü oluyor haliyle. Ee, işte beş bölümlük bir etkinlikti biliyorsunuz. Yani bir ortak hikaye anlatıyor. Bir önceki bölümde Barry'nin delirdiğini ya da işte bazı şeyleri unutmaya başladığını, sağa sola saldırmaya başladığını görmüştük. Ee, bölüm sonunda da Joe'nun altı aydır öldüğünü öğrenmiştik. Yani bunlar tabii önemli detaylardı. Ee, ama bunun nasıl olduğunu bilmiyorduk. Sonrasında Barry de işte gidiyordu Black Lightning'den yardım istiyor. İşte diyor ki Injustice falan diyor. Neymiş efendim Injustice dersek işte diğerimizin güçlerini alacakmışız. Neyse ya, o da ilginç bir şey aslında. Yani bu şekilde olması garip de yani neyse. Ya sonuçta gidiyorsun, daha benim güçlerimi al falan diyorsun. Yani bir anda delirebilir ve bunu diyemeyebilirdin de. Sonra işte Black Lightning'le yani Jefferson'la konuşuyorlar. Hep sürekli zaten bu mekandalar. Hiçbir şey yapmadı Barry bu bölümde farkındaysanız. Hiç gücünü falan hiçbir şeyini kullanmadı. Hatta Jefferson'a falan saldırdı yani. O derece saçma sabuk bir şey yaşandı. Bilmiyorum çizgi romanda böyle bir şey vardı da ona gönderme mi yaptılar ama Oliver'ın işte e, şeyini falan yıktı. Kostümünü yıktı. Ya bölüm aslında bence ilk iki bölüme göre durağan ve bence biraz sıkıcı bir bölümdü. Flash'ın olmadığı bir bölümdü diye düşünüyorum. Flash çok az gördük. E, konuk oyunculardan da hani gereken verimi alamıyoruz. İlk bölümde Atom vardı, bir halta yaradığı yok. E, Supergirl'den kadın var, bir halta yaradığı yok. E, ne bileyim bu bölümde Jefferson var, bir halta yaradığı yok. Gel kardeşim Despero'ya karşı savaşalım diyeceğine, abi ben senin gücünü almam, sen çözersin bu işi, sen dünyayı yok etmezsin, işte falan filan. İşte biliyorsunuz onun işte geleceğin nerede, tam burada, sen kimsin bilmem ne gibi saçma subuk hareketlerini izledik. Beğenmedim yani bölümü çok fazla o açıdan. Ama bölümün sonundaki o detay çok önemliydi. Barry işte bölüm sonunda e, Dion'un da yardımıyla, ki bu arada bölümde bence en önemli şeyi Iris yaptı. Kabul edelim ki Barry hiçbir şey yapmadı. Ekip üyeleri cacıktı. Cecil'in gereksiz gerginlikleri. Yani Iris'i bayağı karizmatik bir, bir pozisyonda bence kullanmışlar bu bölümde. Seversiniz, sevmezsiniz. O ayrı mesele ama işin peşini bırakmaması, işte babasının o e, ölümünü araştırması, küçücük bir şey varsa bile onu öğrenmesi. E, sonrasında Dion'u çağırması, işte tekrar o güçlerini kazanması ve e, birinin zamanla oynadığını göstermesi. Despero'ya da bunu gösteriyorlar ve Barry bir şekilde zamanda yolculuk yapıyor. on yıl sonra iki bin otuz bire geliyor. iki bin otuz bire geliyor ve bir bakıyoruz ki Eobard Thawne olduğunu tahmin edebileceğimiz tabii ki de kişi, çünkü onun müziği çaldı orada. Yani Reverse Flash müziği çaldı. Eobard Thawne Iris'le nişanlanmış. Şimdi olay şu. on yıl önce yani Barry'nin e, zamanda yolculuk yaptığı bu kısmı da aslında değiştirmiş demek ki. on yıl öncesinde değil, daha geriden bir e, zaman değişikliği yapmış olmalı. Çünkü çok saçma bir şey. Yani Barry'i Reverse Flash olarak görüyor olduklarını tahmin ediyorum. Ölüm, özellikle de önümüze düşen bu e, Set fotoğraflarında Barry sarı kostümü giyiyordu. Büyük bir ihtimal ile Barry Reverse Flash olarak e, lanse ediliyor. Çünkü Batwoman orada, yeni Batwoman orada. Ne bileyim Atom orada, Ryan Choi orada. E, zaten Iris gidiyor nişanlanıyor Eobard Thawne'la. Böyle bir şey olabilir mi? Bu, bu ihtimalle onu Eobard Thawne olarak görmüyorlar bence. Harrison Wells olarak görüyorlar. Ve şu an dünyada normalde bir tane Harrison Wells var. E, o da her yere ışınlanabiliyordu hatırlarsanız. E, zaten Tom Cavanagh tam bir konuk oyuncu kıvamına geldi. Geçen sezon da öyleydi. Bu sezon İlk defa görmüş olduk kendisini. Ara ara böyle gelmesi iyi olacaktır. E, Cisco da belki böyle olur olmaz onu bilemiyorum. Sonrasında yani bölüm sonu güzeldi ve bir sonraki fragmana baktığımda da neredeyse detay bile yoktu doğru düzgün. E, tahminim şu. E, bütün hani her şeyi tek tek planlamış. Yani bütün ayrıntıları planlamış Eobard Thawne ve Barry'i düşman olarak gösterecek şekilde her şeyi ayarlamış diye düşünüyorum. Ee, belki de annesini öldürmedi Barry'nin. Yani öyle bir şey bile yaratmış olabilir. Ama biraz işte mantıksızlıklar var ama onları göreceğiz. Yani alternatif bir zaman çizgisi yaratmış olabileceğini düşünüyorum ben. Paralel bir zaman çizgisi yaratmış olabileceğini düşünüyorum. Ve bunu da işte Negative Speed Force'tan beslenerek yapıyor zaten. Ee, şey. Ee, ama Iris'in bir noktada bir şekilde Barry'i hatırlayacağını düşünüyorum. Eğer Barry'i hatırlamıyor. Yani şöyle bir şey olabilir. on sene sonra Barry çıldırmış olabilir. Kötü birisine dönüşmüş olabilir. Iris onu terk etmiş olabilir ama mantıken Iris bunu yapsa bile nasıl Harrison Wells'le nişanlanacak veya Eobard Thawne mu artık orada hangi karakter olarak izliyoruz bilmiyorum ama yani çünkü Eobard Thawne Harrison Wells taklidi yapıyor, yapıyor olabilir. Ve bir sürü orada Batwoman'lar falan, Atomlar falan var yani. Ee, çok ilginç. Ee, bir sonraki bölümün gerçekten daha ilginç olacağını düşünüyorum. Bence bölüm güzel bir bölüm değildi üçüncü bölüm ama dördüncü bölüme hazırlık yapmış olabilirler. Yani Barry'i, e, Flash'ın çekimlerini falan yapmaları gerektiği için böyle bir şey yapmış olabilirler. Joe'nun da ölmediğini düşünüyorum. Zaman çizgisini bir noktada düzeltecekler. Bir şekilde düzelteceklerine inanıyorum. E, bunu da kimin yardımıyla yapabilirler? Onu bilmiyorum şu anda. Ama e, yani Despero yardım edebilir ama Despero'nun da ilk defa birisini öldürdüğünü gördük. İnsanları öldürdüğünü falan gördük. E, bu da bana biraz garip geldi açıkçası. Yani hani Despero dünyayı kurtarmak istiyor ama üç beş tane insanın bir önemi olmaz gibisinden bir şeyler de söylüyor. E, beklemediğim bir tavırdı. E, ama şunu anladık herhalde. Despero aslında teknik olarak kötümüz Despero değil. Despero dünyayı kurtarmak istiyor ama e, yanlış kişiyle mücadele ediyor. Bunun henüz farkında değil ve belki de bu yüzden Reverse Flash her şeyi o kadar iyi hesaplamış ki e, işte hani en ufak mesela Joe'nun ölümünü planlıyor. Oradan onu planlıyor. Barry'i delirtiyor. Barry'i delirterek Despero'yu peşine takıyor. Ve belki de zamanda başka boşluklar yaratıp onları kendisi dolduracak ve bu şekilde e, ekibi ele geçirecek diye tahmin ediyorum. E, Cecil falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, ama mesela Cisco yok. Cisco'nun olmaması çok garip. Mesela Cisco'yu niye koymuyorsun değil mi? Herkes var, Cisco yok. Ee, Sanırım bu kadar ya. Hani çok böyle detaylı bir muhabbet yapabilecek bir durumda değilim yani bu açıdan bakınca. Hani Flash sıradan bir Flash bölümü değildi ama yani Cecil'in işte duygusal hallerini gördük. Bir şekilde Barry'i bulmaya çalıştılar ekip olarak. Küçücük garajda çalıştılar. Starlab'dan dışına, Starlab'ın dışına çıkmamız da bir garip geldi bana açıkçası. Ee, yani bilmiyorum, teknik koşullardan dolayı mı böyle oldu acaba? Yani küçük bir ekiple mi çalıştılar bu Covid döneminde? O yüzden mi acaba bu kadar? Her şey çünkü minimal hale gelmiş farkındaysanız. Hep böyle mekanlarla boş. Yani Jefferson'la Barry ikisi takılıyor falan koca mekanda mesela. Yani biraz saçma geldi. Despero geliyor sonra, işte Despero'yu tutamıyor. O zaman Dion geliyor. Dion'la ayrı sayrı takılıyor. İşte çok böyle küçük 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 ekipler haline takıldılar. Bir mücadele de görmedik teknik olarak yani. Bir mücadele yok. Despero ile hiçbir şey olmadı. Despero'nun ne yapmak istediği zaten tam olarak belli de değil. Ama ben Despero'nun e, kimsenin zihniyle oynadığını düşünmüyorum. Yani artık o aşamayı geçmişizdir üç bölümde. Yani final bölüm, final kısmında zaten Ebor Tau'nu görmemiz yeterli bir sebeptir. Yani olayların tamamen onun e, şeyle olduğu. Genel olarak böyle arkadaşlar. Siz de hani yorumlarınızı bırakırsanız Flash'la ilgili. Daha videoyu erken yapacaktım ama olmadı. Zaman bulamadım. Bunu bile şu anda bir boşluk bulup çocuklar uyurken, uyutmaya çalışırken yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya dördüncü bölümüyle etkinliğin, Flash'ın görüşmek üzere.